Hepinize selamlar. Bütün çiçek seven arkadaşlar. Sizlere mini yeşil telgraf çiçeğinin bakımını anlatmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle ışık vurduğu için e, net şey olmuyor. Böyle daha güzel çektim. Bununla ilgili bir tane daha videom var arkadaşlar. E, bu daha büyük bir telgraf çiçeği. Mini telgraf çiçeği. Mini yeşil yapraklı tel-, telgraf çiçeği. Bunun bir de şeyi var. E, pembe yapraklısı. Biraz daha mor yapraklısı. Bu gördüğünüz gibi mini. Yani bu telgraf çiçeği dallar daha mini. Çiçek açmıyor sadece. Böyle arkadaşlar. Bu telgraf çiçeğinin bakımı gerçekten çok kolay. Diğer tel, telgraf çiçeğiyle bakımı hemen hemen aynı diye, diyebilir miyiz bilmiyorum ama bu gölge seviyor. E, aşırı güneşe dayanıklı değil arkadaşlar. Güneşi koyarsanız yapraklarında e, kuruma oluyor. Güzel olmuyor. Ben gölgeye koyuyorum. E, bu koyduğum balkonumda e, sadece yani biraz batı güneşi alıyor. E, bunun dışında çok esintili, bazen çok sıcak ola-, olabiliyor ama ben çok fazla gölgeye koyduğum için çok aşırı e, etkilenmiyor. Şöyle balkonumu da görmenizi istiyorum sadece bu videoyu izleyenler için. Bakın gördüğünüz gibi esintili bir yer ve ben bu uçları aloe vera'nın hemen yanına koyuyorum bu mini telgraf çiçeğini. Bakımı çok kolay arkadaşlar. Bu bence mevsimlik bir çiçek. Hani böyle hani bir ekip birkaç yıl bakılabilir ama ben öyle tavsiye etmiyorum. Geçen yılki telgraf çiçeğim çok büyümüştü, kocaman olmuştu. Sonra yaz sonlarına doğru kurumaya başlamıştı. Bakın bu da kurumaya başladı. Ama şöyle bir bakınca kuru, kuruluğu falan hiç anlaşılmıyor. Ee, oldukça büyük, kocaman sarkmış. Ee, ben e, sonbaharın başında budadım bunu arkadaşlar. Tamamıyla dallarından koparttım. Köklerini de attım. Tekrardan torflu toprağa, hatta yine kendi saksıda ben yine aynı saksıya şeylerini ektim. E, dallarını kopartıp kopartıp ektim. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Şöyle dallarını koparttım. Bir sürü dalını böyle koparttım. Bütün köklerini attım ve bunları yeni baştan ektim. Yeni baştan ektim. Bakın gördüğünüz gibi sonbaharda ekilmiş bir e, mini telgraf çiçeği. Ben tavsiye ediyorum. E, telgraf çiçeklerini mor, çok mor bir iki tür var. Onlar hariç. Bu ince tellilerde e, böyle yapmanızı tavsiye ediyorum. Yani hani böyle e, sürekli büyütmeye gerek yok. Niye derseniz böyle kuruyor. E, bakımsız bir görüntüsü oluyor. Çok sıklaşıyor, bir de çok gürleşiyor bu telgraf çiçeği. E, onun için şey tavsiye etmiyorum size. Yani hani, e, hani her sene bence yenileyin yani kes, e, kopartın, atın, yenisini ekin. Yavaş yavaş büyüyor ama daha güzel oluyor. E, çok aşırı büyütenler, çok aşırı uzatanlar da var. Tercih meselesi diyebilirim arkadaşlar.
Bakımını nasıl anlatacaktım arkadaşlar? E, gölge seviyor. Ben gölgede bakıyorum. E, rüzgar, gölge, rüzgar e, seviyor. E, onun haricinde bahçe toprağı ve torf karıştırabilirsiniz. Sade torfa da ekebilirsiniz. Böyle yumuşak, yayılgan bir yumuşak köklerinin rahatça dağılabileceği yumuşak bir toprak iyi olur. E, yani torfa da çok rahat ekebilirsiniz e, bu güzelliği. Hoş, değişik, kibar bir görüntüsü var arkadaşlar. Ee, şimdi tekrar anlatayım, böyle biraz şey yapayım, heyecanlanıyorum, kusura bakmayın. Ee, torfa da ekebilirsiniz dedim. Ee, torf ve bahçe toprağı karışık da ekebilirsiniz. Kompost toprağı da ekebilirsiniz. Yani böyle besinli e, şey çöp diyelim de bitki besinlerinden, yiyecek besinlerinden oluşturulmuş e, toprağı da ekebilirsiniz. E, bunun haricinde e, sulamasını da to- toprağı kurudukça bol bol sulayın. Suyu seven bir tür. E, yani bol bol sularsanız çok da güzel olur. E, suyu unutursanız çok çabuk kurur. Su, susuzluğa dayanıksız. Yani bunu sulamazsanız kurur. İçeride de bakılabilir. İçeride de bakan çok insan var. E, işte bunun özelliği arkadaşlar susuzluğa dayanamıyor. Eğer sulamazsanız kurur gider tamamıyla. Bazı arkadaşlarda da duymuştum. İşte tatile gittim geldim ki kurumuş, dayanıklı bir tür değil, değil deniyor. Evet, e, susuzluğa dayanıksız. Bunun sulanması gerekiyor arkadaşlar. Tatile falan gidip gelirseniz bu tür türümüz şey olur, e, kurur. O yüzden e, sulamak gerekiyor arkadaşlar. E, ekilmesini de dediğim gibi dallarından da köklerinden de kopartıp kopartıp da ekebilirsiniz. Çok çabuk şey olur, e, çoğalır, e, rahat, güzel bir tür arkadaşlar. Böyle diğer saksılara falan böyle aranjman olarak da böyle saksı kenarlarına falan da e, rahat rahat ekebileceğiniz güzel bir tür arkadaşlar. Şöyle size balkonumda göstereyim. Şöyle rüzgarlı balkonumu. Bu şekilde arkadaşlar, eğer e, bitki besini olarak da ben e, solucan gübresi veriyorum bütün çiçeklerime. E, hem ilkbahar başında hem de sonbahar başında so- solucan gübresi veriyorum. E, artı ilkbaharda ve sonbaharda daha fazla sulamaya daha fazla özen gösteriyorum. E, yazın sular iken arkadaşlar sabah saatlerinde ve ikindiden sonra akşama doğru sulamayı ya da akşam saatlerinde sulamayı tercih ediyorum. Yazın öğle sıcağı saatinde asla sulama yapmıyoruz. Çünkü e, şeyi çürütür. E, çiçeği çürütür, haşlar. O su güneşin sıcağıyla ısınır ve çiçeği haşlar arkadaşlar. O yüzden çiçeklerimizi e, sabah saatlerinde ve e, akşam saatlerinde akşama doğru sularsak daha faydalı olur arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın. Güle güle arkadaşlar.